Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Türkiye'nin iç siyasetiyle ilgili gelişmeler. Ekrem İmamoğlu ile ilgili iddianame. Efendim, e, konuya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca e, aşağıda beğen butonuna basıp e, gör, e, görüş ve eleştirilerinizi yazarsanız yorumlar bölümü hepsini tek tek okuyorum ve hepsine de cevap veriyorum. Ama bugün ama yarın. Hemen anında cevap veremiyorum. Yani maksimum yirmi dört saat içerisinde cevap veririm, bilginiz olsun. Bu arada bu arkamdaki dağınıklıktan dolayı özür dilerim. Kusura bakmayın, evi taşıdık. Daha tam yerleşemedik. Ee, bir haftadır da sizden uzakta kaldık. Böyle oturabilecek duruma getirince hemen e, video yapayım dedim. Hasret giderelim. Şimdi arkadaşlar e, Ekrem İmamoğlu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iddianamesine göre Ekrem İma, İma, iddianamesinde geçen sözler de şemalar falan var. Suç örgütü e, lideri Ekrem İmamoğlu tutuklandığı gün, gö- gözaltına alındığı gün gözaltı gerekçesi, gerekçeleri artı tutuklama sevk edildiğinde sevkteki savcının taleplerini okumuştum. Hatırlarsanız kanalın takipçileri iyi biliyorlar. Dedim ki bu iddiaların zekatı bile doğru ise Ekrem İmamoğlu asla gün yüzü görmeyecek. Nitekim bugün e, iddianame tamamlandı, iddianame tamamlandı. Savcılık e, İmamoğlu'na iki bin üç yüz elli iki yıl e, ceza istemiş. Yani sayılı gün çabuk biter. Yani Ekrem Bey için bu kısa bir e, gün e, ömür de olabilir. iki bin üç yüz elli iki gün ne ki? Tip konuya girmek istiyorum. Aslında onu da e, devam ettireceğim. Şimdi Ekrem İmamoğlu ile ilgili ve e, tabi buna İstanbul Büyükşehir Belediyesi de dahil Ekrem İmamoğlu Suç Örgütü'ne yönelik üç bin dokuz yüz sayfalık iddianame hazırlandı. E, iddianameyi e, temin etmeye çalışıyorum. Yarına kadar gelir Ekrem Bey'in avukatlarından elime. İddianameyi satır satır okuyacağım arkadaşlar sizin için. E, şimdi çünkü o iddianamede bazı olayları biliyorum, doğruluğunu biliyorum. Öyle söyleyeyim, doğruluğunu biliyorum. O yüzden o iddianame benim için ilginç bir iddianame. dört bin sayfa. Yani benim için basit bir şey. Yani maksimum bir hafta devam eder okuması. Şimdi o iddianamede e, neler var? Onlara bakmak istiyorum. İddianamede bugün medyaya düşen işte e, avukatlardan aldığımız bölük pörçük bilgilere göre İmamoğlu yüz beşi tutuklu, dört yüz iki şüpheli var.
yüz beşi tutuklu, toplam dört bin iki yüz şüpheli var. Ve İmamoğlu'na savcılık iki bin üç yüz elli iki yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılmasını istiyor. Şimdi e, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hem İ B B yolsuzluk iddiaları hem de Ekrem İmamoğlu'nun suç örgütü kurduğu iddiaları üzerine yürütülen soruşturmanın tamamen tamamlandığını gösteriyor. Bunu ha, tamamen demeyelim, tamamlandığını gösteriyor. Belki başka suçlarda ortaya çıkarsa savcılık ek iddianame de sunabilir. Bu üç bin iki yüz, iki bin üç yüz elli iki yıl e, artabilir de talep edilen ceza. E, şimdi toplamda e, dört yüz iki şüpheli ve yüz, yüz kırk üç eylem. Bakın yüz kırk üç birbirinden ayrı suç var orada. Yer alıyor iddianamede. Şimdi Örgütlü Suçlar Bürosu tarafından örgüt lideri olduğu iddia edilen Ekrem İmamoğlu ve suç örgütü üyeleri hakkında ki iddianame enteresan şeyler içeriyor. Enteresan bilgiler. Mesela diyor ki örgüt lideri Ekrem İmamoğlu, şüphelilerden doksan, doksan dokuzu örgüt mensubu. Ekrem İmamoğlu'nun sekiz yüz yirmi sekiz yıl iki aydan iki bin sekiz yüz ve iki bin üç yüz elli iki yıla kadar hapis cezası isteniyor. Hapis cezasıyla cezalandırılması isteniyor. Yani en düşük ceza sekiz yüz yirmi sekiz. Dediğim gibi sayılı gün çabuk biter. yetmiş altı kişi etkin pişmanlıktan faydalanmış. Bakın bunlar gizli tanık falan değil. Daha tanıklara geleceğiz. yetmiş altı kişi Ekrem İmamoğlu suç örgütünün, Ekrem İmamoğlu'nun suç ortağı olduğu belirtilen yetmiş altı kişi etkin pişmanlıktan faydalanıp işledikleri bütün suçları, yedikleri bütün herzeleri anlatmışlar savcılığa. Ve Ekrem İmamoğlu suç örgütünün rüşvet, alınan paralar, gasplar hariç devlete verdiği, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne verdiği kamu zararı yüz altmış milyar T L. Ayrıca yirmi dört milyon e, dolar. Şimdi burada bir eksiklik var. Ekrem Bey'in Avrupa bankalarından aldığı neredeyse bir milyar euroluk bir kredi var. Ve bu kredi Sayıştay raporlarında nereye gitti bilmiyor. Savcılık iddianamesinde de var. Kredinin izi yok. Belediye aktarılmış, ne metro projesi var, ne bir şey var, ne göl, ne su, hiçbir proje yok. Paralar da yok. Yani yirmi dört milyon dalga mı geçiyorlar bizimle bilmiyorum.
Yaklaşık bir milyar euroluk bir e, kredi var. Neyse yani o, bir, bir, o bir milyar euro civarındaki krediyi bir kenara bırakalım. yüz altmış milyar e, ile yirmi dört milyon dolara hesapladığımızda yaklaşık yüz altmış bir yüz altmış iki e, milyar T L arası ediyor. Eski parayla trilyon arkadaşlar. Çalındı, rüşvetle alındı, zorla alındı, gasp edildiği iddia edilen beş yüz altmış milyarı da bunun yanına koyduğumuzda yaklaşık e, yedi yüz yirmi iki milyar T L yapıyor. on yıllık süreçte, yani beş yıl e, Beylikdüzü Belediye Başkanlığı, beş yıl da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı sürecinde çalınan ve paralarla verilen zararların tahmini miktarı. Tabi onlarca konutlar falan var. Onlar da zararın içerisinde. Şimdi bu beş yüz altmış milyar T L, yani yedi yüz yirmi milyar T L'yi dönem, aynı dönemdeki bu paraların işletilmesi veya piyasaya katılması ya da hiçbir şey yapılması bile banka faize yatırılan faiz geliriyle birlikte on yıllık süreçte beş yıllık İstanbul, beş yılda Beylikdüzü arkadaşlar bu iki buçuk üç trilyon lirayı, yani e, bugünkü parayla trilyon lirayı buluyor. Eski parayla e, katrilyonlar, üç katrilyon para. O üç kat, o üç trilyon para ne demek biliyor musun? üç kat, eski tabirle üç katrilyon, üç trilyon bugünkü tabiriyle. Arkadaşlar Türkiye'nin yıllık, bakın biz seksen altı milyonun günlük bütün çalışmaları, mal varlığımız, şu cep telefonumuz dahil yaptığımız her şey yıllık bir buçuk trilyon dolar civarında. Vurgunu görüyor musunuz? O paralar çalınmasaydı emekliler açlığa mahkum edilmezdi. Asgari ücret çay çorba parası mesabesinde kalmazdı. İşte Ekrem İmamoğlu, tamam Ekrem İmamoğlu sevenleri olabilir. Çok normal. Saygı göstermiyorum. Benim sevdiğimden başkasını sevenin sevgisine saygı göstermiyorum. Sadece kabulleniyorum. Saygı göstermekle kabullenmek başka. Bir hırsıza veya bir katile, bir namussuza, bir kadın ticaret tüccarını seviyorsun. E ona saygı göstereceğim. O zaman sen kadın ticareti işine saygı gösteriyorsun demektir. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu sevenleri anlıyorum ama saygı göstermiyorum bunları. Şimdi bunlar bir bunu düşünsünler ya. iki buçuk, üç trilyon lira bu ülkeye zarar verdi. Eğer Savcılık iddianamesindeki bilgiler doğruysa bu paralar çalınmasaydı, gasp edilmeseydi, rüşvet olarak zorla alınmasaydı ve İngiltere'ye yurt dışına kaçırılmasaydı, işte Makedonya oraya buraya kaçırılmasaydı bu para iç piyasada kalırdı ve hiç kimse bu ekonomik krizi yaşamazdı. Bir örgüt şeması yapılmış arkadaşlar, utandım. Orada tanıdığım birkaç gazeteci de var. Arkadaşım değil bakın. Ya arkadaş, biz gazetecilerin kalemimizden başka bir sermayemiz yok ya. Kalemimiz kırıldı mı, düşüp kırıldı mı biz bittik demektir. Kalemimizi sattık, sattığımızda ise bitmek değil. Rezilliğin rezilliği de oluruz. Ben bir otuz altı otuz yedi yıllık bir gazeteci olarak çok net söylüyorum. Bir insan ha kendini sattı, ha karısını kızını sattı, anasını bacısını sattı, ha kalemini sattı. Hiçbir farkı yok. İnsan biraz onurlu, haysiyetli. Yani insan onuru için yaşar. İnsanın onuru gidince ne olur ya? O yaşamanın ne anlamı var? Şimdi bugün e, iddianame ile ilgili e, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı e, Akın Gürlek bir açıklama yaptı. E, iddianame ile ilgili diyor ki bugün e, konumuz on dokuz Mart'ta İ B B Başkanı ile ilgili operasyon yapmıştık. Artık soruşturma bitti. İddianameyi mahkemeye sunacağız. Fedakarca görev yapan arkadaşlarımıza, emeği geçen personele teşekkür ediyorum. Çok yoğun çalıştık. Toplam üç bin dokuz yüz sayfa, dört yüz iki şüpheli hakkında iddianame sunacağız. yüz kırk üç farklı eylem var dedi. Ve devam ediyor. Ekrem İmamoğlu örgüt kurucusu lideri, ihalelerin süreçleri ne şekilde dizayn edildiği çok önemli. Bunları iddianamede görebilirsiniz. Yazışmalar doğrudan dosyaya girdi. Mehmet Murat Çalık'ın WhatsApp yazışmaları var. Dosyada ikrar içeren yazışmalar var. Kamu zararı toplam suç tarihinden itibaren yüz altmış milyar T L ve yirmi dört milyon dolar. doksan beş tane taşınmaz. Bunlar güncel değerler değil. Suç tarihi on yıllık süreci kaplıyor. Görmüyorsunuz felaketi. İddianamenin giriş bölümünde suç örgütünün yapılanmasını ve şemasını anlattık. altı tane örgüt yöneticisi var. Dijitallerin büyük çoğunluğu çözüldü. Oo. Ekrem İmamoğlu örgüt yöneticisi olduğu için diğer kişilerin suçlarından da sorumlu tutuluyor.
Ya bu nasıl bir şey? Ve devam ediyor Cumhur, Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek. Mehmet Pehlivan örgüt üyesi olarak sorumlu, il başkanlığı alım sürecinde paraların bağış olduğunu iddia ettiği, ettiler. Biz rüşvet olduğunu tespit ettik. Önemli bir dosya, bir an önce neticeye ulaşması lazım. Bu bizim temennimiz. Şimdi arkadaşlar buradan ne çıkıyor biliyor musunuz? İstanbul İl Başkanlığı'na derhal, İl Başkanlığı binası derhal e, hazineye irat kaydedilmeli veya müsaade edilip satışa sunulmalı. Ve ayrıca bu iş Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapatılmasına kadar girer. Çok net söyleyeyim. Ve bugün Ekrem İmamoğlu'nun taşra müdürü olan Özgür Özel o koskoca asırlık parti, yüz iki yaşındaki parti tutup hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet gibi rezil işlerle yargılanan adamın fedaisi yaptı. Ey C H P'liler, halinize üzülün, partunu, partinizi yani namusunuzu kurtarın diye. Bu kadar net söyleyeyim. Yazık, yazık. Yani dünya malı için bu ülkenin ana muhalefet partisinin kapısına kilit vurulacak. O da haklı bir kazanç değil, hırsızlık parası. Yazık. Evet, dediğim gibi sayılı gün çabuk geçer. Ee, Ekrem Bey iki bin üç yüz elli iki e, yıl hapis yatacak. Ekrem Bey uyanıktı. Bir, bir tarafını bulur, bir, bir kaçar yolunu bulur. Artık bir günü onla mı, beşle mi, yüz günle mi çarpar onu bilmiyorum. Yani bir günü yüz gün mü saydı zaten o egosu, o şişik egosu var ya. Ve biz diyor ben on altı milyonun oyla geldim. Nereye? Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Ben on altı milyonun, e sen sadece on altı milyon belediye başkanısın. Belediye başkanı işi nedir? Tıkanan tuvaletlerimizi açmak, temizlemek, suyumuzu sağlıklı getirmek, çöpümüzü, möpümüzü temizlemek, sokağımızı temizlemek. Başka nedir? Bir de işte otobüsleri falan, eskiyen otobüsleri almak, tabii çalmadan, komisyon almadan. Bozulan otobüslere sağlam sıfır malzeme <laughs> alıp takmak, çalmadan. Başka? Metrolar yapmak, raylı sistem yapmak. Yani gidip Avrupa'dan yüzlerce milyon euroluk e, krediler alıp raylı sistem yatırım deyip cebe indirmek değil belediye başkanı. Ve Ekrem İmamoğlu dediğim gerçekten bir formülünü bulur. Ben o çocukta bu şeyi e, hin zekayı görüyorum. Yani iki bin üç yüz elli iki yıl olmayabilir ama belki bin beş yüz, bin dört yüz elli, bin beş yüz yıl hapis yatar. Dediğim gibi sayılı gün çabuk gelip geçer. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.